Merhabalar. Bugün Kafka konusuna bakacağız. Kafka nedir? İşte Kafka'nın temel kavramları nedir? Zafer Teker bu konuda çalıştığı şirkette oldukça fazla çalışmalar yaptı. O yüzden de onun uzmanlığından yararlandı. Yer yer ayrıntılara gireceğiz ama ana yapıyı da göstereceğiz. Öncelikle Kafka nedir? Onu düşünelim. Kafka'yı hani bilmeyenler için söyleyelim. Message Oriented Software deniyor. Şöyle iki ayrı uygulama ortak bir yerden iletişim kuruyorlar. Yani biri mesaj atıyor, öbürü de mesajı alıyor. Kafka hem böyle mesaj oriented software hem de böyle big data gibi şeylerde kullanılan, çok fazla veriyle çalışıldığında yararlı olan bir kullanım. Rakipleri de var RabbitMQ gibi. Event Driven Architecture için de kullanılıyor. Ama Kafka'nın amacı çok büyük verilerle aynı anda yazıp okuyan bir sürü şey uygulama olduğunda kolaylık sağlıyor ve hızlı iletişim sağlıyor. En büyük özelliklerden bir tanesi bu. Streaming, Kafka ne yapıyor? Streaming yapıyor diyor. Streaming ne? Bir taraf yazıyor ama böyle bir sürü mesaj yolluyor, bir sürü veri yolluyor. Öbür tarafta olan akım şeklinde alıyor. Yani normal programlama dillerindeki input stream, output stream'in uzaktan hali. İşte kuyruk ve topic gibi yapılar var. Kuyruk işte bir sıraya sokuyorlar. Hani ilk giren ilk çıkar tarzı. Yani tüketiyor. Biri yazıyor. Oradan tüketenler de sıradan alıyor. Kuyruk şu diyor. Bir de konu var, topic. Topic'te birisi yazıyor. Kim dinliyorsa herkes yani birden fazla şey alabiliyor. Sadece bir kişi tüketmiyor. Ama bunlar hani ayrıntılar. Bunlar sektörün genel kelimeleri. Başlayalım. Şeyde Kafka'da bir producer, üretici var. Nedir?
Evet, yani şimdi Kafka'nın bir özelliği de söyleyeyim.
Öyle.
Kafka daha baştan dağıtık çalışmaya programlanmış. Yani hedefi çok fazla instance aynı anda şey yapsın, çağırsın. Mesela bir tane sunucu <clears throat> bir nedenle çekmeyi keserse, yani kuyruktan çekiyor ya. Diyelim çekmeyi kesti. Onun çektiği şeyleri gidip başkalarını dağıtıyor. Bak burada birikiyor bu arkadaşın. Ben gidip diğer instance'lara dağıtayım diyor.
Yani birisi tıkanınca öbür tarafa dağıtıyor.
Yani başka bir ayak, evet başka evet başka instance'lara dağıtıyor.
Ona da dağıtık.
O yüzden Kafka'da baştan dağıtık yapmaya programlanmış durumda. Sen bunu düşünmüyorsun. Yani 30 tane instance'ın var. Hepsi consume ediyor. Çöktü biri, hiçbir önemi yok. Onun yaptığını zaten diğerleri devam edecek. Yani o yüzden,
Load balancing'in tersini yapıyorsun da. Ters yani.
evet, yani o,
Ya, ya da dikkat, hangisi boştaysa ona yazıyor. O akıllı.
evet, o o yüzden dağıtıklığı baştan programlanmış bir şey. Şimdi Kafka Şimdi ilk Kafka node, birden fazla node'la çalışıyor. Zaten artık çoğu böyle çalışıyor. İşte 3 node, 5 node mesela, neyse.
Node dediğimiz her biri instance değil mi?
Evet, instance broker deniyor Kafka'da. 3 tane <clears throat> kuruyorsun, 3 tane broker var.
Evet.
3 tane Kafka sunucusu var. Yani biri çökerse hiçbir sıkıntı olmuyor. Diğer ikisi çalışıyor.
Evet.
Yani o yüzden buna Kafka şey node sistemi, yani Kafka broker deniyor. Şimdi siz bir mesajı aldınız. Yazacaksınız Kafka'ya. Kafka'ya söylüyorsunuz işte, sen bunu yaz. Ama yazarken 3 tane seçenek var. ACK denilen bir sistem var. Onay sistemi. Yani Kafka yazarken diyorsunuz ki ben hiç onay monay istemiyorum. Yazayım. Yani hiç önemli değil. Kayıp mayıp çok derdim değil. Yazayım geçeyim diyorsun.
Evet.
Yani senin için evet, takılma önemliyse, takılmasın istemiyorsan yazıyorsun geçiyorsun.
Bir olasılık bu.
Bu onay istemiyor. Şöyle bir sorun var. Şimdi bir tane node'a yazar ama diğerlerine yazamayabilir. İkinci model bu. Diyorsun ki bu node'a yazdığına, yani broker dediğin bir instance'a yazdığına emin ol. Bana sadece onu istiyorum. İkinci model bu. Bunu veriyorsun.
Yani ilkinde hiçbirine yazmasa da önemli değil, geç diyorsun.
Bu,
İkincisinde en az birine yaz diyorsun.
evet, birine yaz diyorsun ve o kendi asıl broker, atanan broker'a yazıyor.
Yani bir tanesinde olsun.
Geçiyor. Üçüncüsü, en güvenli yöntem var.
Evet.
Mesela kritik uygulamalarda bunu yapmak lazım. Yazıyorsun bir node'a, diyorsun ki diğerlerini de replike et datayı. Her şey başarılı, sıkıntı yok. O zaman bana okey de.
Yoksa deme. Üçüne de yazmasını bekliyorum.
Deme. Evet, böylece daha sağlam uygulamalar için bu modelle yazabiliyorsunuz. Yani kuyruğa şey topluya yazabiliyorsunuz.
Evet. Yani
Ve şimdi,
üreticilerin ona göre şey yapması lazım. Yani ne kadar, ne detayda, ne güvenlik istiyorsun karar veriyor, ona göre.
evet. Şimdi Kafka'da tabii topic diye bir kavram var. Bu Kafka eskiden işte normal JMS'te kuyruk vardır, bir konu vardır ya, topic vardır. İkisi ayrımı vardır. Birine abone olursun. Öbürü kuyruk sana aittir. Consume ettiğin an uçar.
Evet.
Yani kuyruktan uçar.
Evet.
Bir daha onu alamaz.
Bunu ayrıntılı anlatalım. Kuyrukta bir kişi bir kişiye yollar. Alan kişi consumer tüketici aldığında bitti.
Evet, aldığı an biter. Evet.
Topic'te yayın yapıyorsun.
Evet.
Herkes alsın. 10 kişi de alsa hepsi alsın.
Evet, abone olan herkes alır. Yani o gitmez kuyrukta.
Evet.
Ama Kafka bu ikisini birleştirmiş. Ama adına topic demiş. Çünkü abone oluyorsun.
Evet.
Abone oluyorsun.
Ama
Yani abone olduğu için buna topic adını vermiş.
Peki nasıl birleştirmiş? Sen seçiyorsun yani. Bir kişi mi alsın, birden fazla kişi alabilsin mi?
Şöyle onu da anlatayım. Şimdi top yazarken bir kere bir topic var. Diyelim A topic'i. Bir uygulama yazarken birincisi key, mesaj key'i kullanabiliyorsun. Key kullandığı zaman o mesaj key'i ayrı bir kuyrukta gidiyor. Aynı topic içinde. Yani böyle stream gibi düşün. Key'in kullandığı ayrı bir gidiyor.
Evet, key'ler ayrı gidiyor. Evet.
Hani topic içinde bir ayrı bir topic gibi düşün ya da öyle bir yol gibi düşünün. Yani mesaj key'e göre ayırabiliyorsun. Sınıflandırabiliyorsun. Ve o mesaj key sırası böylece aynı mesaj key'li mesajların sırası ayrı ayrı gidiyor.
Evet.
Yani sıra bazlı çalışmayı da bu şekilde sağlayabiliyorsunuz. O yüzden yazarken yani producer dediğim yazarken mesaj key'i de veriyorsun.
Evet.
Yani
Mesajı şey veriyorsun, o key'e göre sıralı gidiyor.
evet.
Gidebiliyor.
Şöyle, eğer vermezseniz de rastgele ben herhangi bir node'a yazacağım demek. Yani rastgele bir node'a yazar. Kafka ilk açarken bunları dağıtıyor. Yani diyor ki şu topic'in şu key'i şu node'a yazacağım. Bu topic'i bu şu key'ini bu node'a yazacağım. Sen key verirsen o ilgili yerlere yazıyor. Ayrı bir yetten gidiyor.
Anladım.
Ama vermezsen dağıtıyor. Oraya da yazar, buraya da yazar. Hiç bilemezsin. Ama o sonra eşit.
Yani belli bir node'a da yazabilirsin.
<clears throat>
Herkese de publish edebilirsin.
Yani mesaj key işte topic altında bir sınıflandırma gibi düşünün. Yani yazarken mesaj key'ini verirsin. Bir de bu ACK sistemi dediğimiz demin anlattığım o evet, o sistemi verirsin.
Acknowledge. Kabul, kabul.
O iki
Bunu açalım. Şey, acknowledge deyince birine bir şey yolladığında karşı taraftan "Evet, ben aldım" diye mesaj geldi.
evet, onay onay sistemi.
Ben bunu kabul ettim. Yoksa ona göre emin olacaksın yani gönderebilir.
Evet, yani iki tane önem var. Üçüncü konuda şey otomatik commit ya da auto commit denilen şey. Normalde şeyde yani şey transaction var. Auto commit. Onu daha çok consumer'da anlatacağız gerçi. Yani o istiyorsan devam et, devam etme olayını daha sonra consumer konusunda anlatılabilir.
Evet. Aslında o konuya girelim işte.
Evet,
Poll ve consumer nedir? Şimdiye kadar üretici dediğimiz şey yazanlardı.
evet,
Yazanlara odaklandık. Şimdi de okuyanlara odaklandı. Poll sistemiyle çalışıyor tüketiciler.
evet.
Poll nedir ve tüketiciler nasıl çalışıyor?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Bir topic'i yarattığımızda topic'i yaratırken karar veriyoruz. İşte partition denilen bir kavram var. Yani birden fazla partition olsun mu olmasın mı?
Mesela evet, ve her partition'ı bir consumer'a atıyorsun.
Parçalar ayrı ayrı. Evet.
Yani ilk açıldığında mesela bir topic var.
Evet.
3 tane partition gittiğini düşünelim. Senin ilk consumer açtın. Yani ilk çekecek ya mesajı. İlk partition'a seni atıyor.
Evet.
Diyor ki birinci partition'a bunu vereyim.
Evet.
İkinci partition'a da ikinci gelen atıyor. Üçüncüye üçüncü gelen atıyor.
Evet. Paralel işlem yapılması sağlanıyor yani. Aynı anda birden fazla iş yapıyor.
Evet. Evet, birden fazla partition yaratırsanız, evet, böyle dağınık bir şekilde o partition'ı topic'in içindeki o kendi sırasıyla giden offset konusu var.
Parça, parça, parça demek sonuçta. Tikeleme.
Yani indeksi gibi düşünün offset'i.
Evet.
O kendi sırasında okuyabiliyor. Böylece diğer partition'larla karış
Herkes kendi sırasında okuyor yani. Her consumer benim sıram bu. Önce bunu okumuştum. Sonra bundan sonra bir sonrakini okuyacağım. O sırayı tutuyor.
ve partition'ı tutuyor.
Yani.
Aynı partition'ı okuyor.
Evet.
Mesela A consumer'ı bir tane partition, sıfırıncı partition'ı okurken B biri okuyor. Bu şekilde sistem dağılmış oluyor.
Evet.
Herhangi bir consumer çöktüğü zaman ha bu biri okuyordu. Ben bunu gidip diğer consumer'lara dağıtayım. Uygun olanı o kendisi load balancing diyorlar. Dağıtıyor. Yani böylece kayıp olmuyor.
Evet.
Herhangi bir sunucudaki herhangi bir sorunda. Şöyle söyleyeyim. Yani consumer group denilen bir şey var. Yani bu aslında abone olan var ya normal CMS sisteminde abone olan uygulama gibi düşünün. Bir isim veriyorsun buna. Bu consumer'ın offset'i saklanıyor. Yani şu demek. Sen uygulamayı kapattın. Açtığında bu adam nerede kaldığını saklıyor Kafka.
Tekrar
Ha diyor ki bu 500.
biliyor. Evet. Yani kaldığım yerden devam et diyor.
Evet, 500. mesajı okumuştum diyor. 501'den devam ediyor kaldığı yerden. Aynı grup başka bir consumer grubu ismi farklı.
Evet.
Bunun indeksi farklı, offset'i farklı. Bu adam mesela diğeri 500'deyken bu 300'den devam edebilir. Kalktığı zaman 300'den başlar okumaya devam eder. Yani aynı topic'e birden fazla kişi abone olabilir, abone oluyor. Yani şeyi birden fazla grup isimleri farklı olduğu sürece hiçbir zaman birbirine karışmaz.
Evet. Kendi haklarında ilerliyorlar. Şimdi
Evet, burada işte consumer ederken dediğim gibi sen bir consumer'ı başlattığın zaman bir topic mesela Java kodundasın diyelim. Yazdın bir topic'e consumer'ı başlattın. Abone oluyorsun. Abone olduğunda hani demin bahsettim ya topic'in altında birden fazla partition var. Onlardan birini sana atıyor ve sen poll yapıyorsun ama.
evet. Sen oradan okuyorsun.
Yani diğer şeylerdeki gibi değil. Bazı insanlar hani mesaj on message diye bir metot vardır. Event gelir ya.
Evet. Öyle değil.
Böyle değil.
Evet.
Abone oluyorsun. Sana bir tane şey atıyor. Sen bunu bilmiyorsun hangisi atadığın önemi yok. Sonra poll ettiğinde o sana mesajı istiyorsan 50 tane, istiyorsan 10 tane veriyor.
Bunu açıklayalım biraz. Poll Bu şey demek. Client'ın yani istemcinin sorması demek. Var mı bana mesaj?
Evet, istiyorsun.
Yani karşı taraf push etmiyor. Sen pull ediyorsun.
Hayır, etmiyorsun, sen ediyorsun.
Onlar sana hani "Aa, mesaj geldi al" demiyor. Kafka ona bakmıyor. Benden iste diyor, vereyim diyor.
Evet.
Seni tanıyor ama senin hani client'ı tanımıyor. Client'a push etmiyor yani. O anlamıyla aslında hani RabbitMQ gibi message driven, message oriented'lardan biraz daha farklı oluyor.
Yok, etmiyor. Daha farklı. Abone oluyorsun yine. Dediğin gibi dağıtıyor sana ilgili key'leri, ilgili şeyleri. Ama sen poll yapıyorsun. Şurada bir şey var ve ama senin nerede kaldığını takip ediyor.
Evet.
Yani bu adam consumer en son offset'i neredeydi?
Evet.
Mesela 500'ü vermiştim. Bir daha poll yaptım. Bu sefer 501, 502, 50 tane blok verdi. 550'ye atadı indeksi. Sen bir daha poll yaptığında mesela bir thread aldın, sürekli yapıyorsun pull'u. Bir daha poll yaptığında o seni biliyor. Ha bu diyor, ben bunu 550'yi vermiştim. 551'den başlayayım vereyim diyor. 550 ile 1000 mesela 600 arası.
Evet.
Onu veriyor. Böylece sürekli senin offset'ini arttırıyor.
Evet. Yani takip ediyor.
Burada
Senin nerede kaldığını takip ediyor.
evet, nerede kalıyor? Sen uygulama istediğin
Kopsan bile devam ediyor.
<clears throat> evet, kopsan bile devam eder. Burada sadece bir önemli konu var. Kafka'da consume ettiğin zaman normalde default davranışı otomatik commit'tir. Yani sen 50 bloğu aldın ya. Eğer bir şey demezsen otomatik arttırır senin offset'ini. Ha, aldığın zaman düşünür. Ama bu özelliği kapatabilirsin. Yani şöyle kapatırsın. Sen dersin ki auto commit yapma. Alayım. Ben başarılı işlediğim zaman sana diyeyim ki tamam okey diyeyim. Sen o zaman 50 indeksi 550'ye taşı.
Yap. Arttır yani. Çünkü ben şöyle bakalım.
Başarısız olabilirim.
Ben senden aldım. Bir yere yazmaya çalışıyorum ama olmadı.
Başarısız, evet, başarısız olabilirsin.
Ben çöktüm. Onu bir daha isteyeyim senden yani. Bir daha isteyeyim çünkü alamadım.
Evet.
Tekrar baştan başlayayım.
Bu güvenli şeylerde kullanılacak, öbüründe güvensiz olanlar şeyler. Yani
Bunu bildirelim. Şunu anlatalım. Niye böyle karmaşık şeylere giriyoruz gibi. Küçük firmalarda anlamsız gibi olabilir mi? Çok büyük firmalarda çok fazla veri var. Çok fazla verilerle iletişim kuruyoruz. Yani yazanlar var, üreticiler var, tüketiciler var. Hepsinin ayrı aklı var. Yani ufak bir mesajlaşma gibi düşünmeyin. Akım işte streaming diye bakın. Çok fazla veri var. Acayip veriler var. Çok fazla istemci var. Yani her veriyi bir yerden yazıyoruz. Bir sürü yerde de okunuyor, bir şeyler yapıyor. Arkada bir sürü şey dönüyor. O zaman anlamı var. Yoksa bir tane uygulama yazdım, öbürü okudum gibi değil bu yani. Çok veri var ve çökme riski var, çok problem olabiliyor. Bu veriler de kritik gibi şeyler de yarıyor. Değil mi?
yani işte Kafka'da dedim, demin dediğim gibi birden fazla node'da çalışıyor ve çok consumer'larda dağıtık 50 tane yapabilirsin. O uygun olana dağıtıyor.
Evet.
Mesela senin kuyruğunda 3 partition varsa üçüne veriyor, diğerleri boşta.
Evet.
Tabii 50 tane olursa.
Evet.
Ama bir göçtü öbürünü atıyor. Dağıtıklığı sağlıyor.
Evet.
Bir şey bu offset mantığıyla, consumer group mantığıyla Mesela 30 tane ayrı grup aynı topiği okuyabilir. Çünkü kendi indeksleri farklı.
Evet.
Farklı farklı.
Herkes kendi yerden yapıyor. Yani şunu da açalım.
Onu saklıyor şu an.
Yani tek bir mesajı verdik. Mesajlar yazıldı. Akımda orada duruyor. Ama aynı o veriyi ya da mesajı okuyacak 3-4 tane consumer var.
Evet, farklı gruplar olabilir.
Herkes kendisine göre bir sırada gidiyor.
Evet.
Herkes kendi offset'ini, yani kaldığı yeri biliyor. Daha doğrusu sistem biliyor yani bu client'ın nerede kaldığını biliyor. Bir daha istediğinde o kaldığı yerden, sen nerede kaldıysan oradan sana veriyor.
Evet. Evet. Ayrı ayrı gidiyor. Bir de dediğim gibi key mantığıyla verirsen mesajları da böyle key'e göre gruplandırıyor. Onun indeksi ayrı gidiyor. Sırası. Onu da dağıtıyor. Yani şu key'i buna göndereyim. Şu partition'ın bu key'i. Bunu buna göndereyim. Böylece dağıtık bir sistem kuruyor. Olabildiğince sorunsuz. Biri çöktüğü zaman diğerine dağıttığı için. Yani dağıtıklık ve hız önemli.
Evet.
İkisi de çok hızlı.
Evet.
Kafka çok en önemli şey hızlı. Yani özellikle sonuç olarak Kafka böyle bir ürün ve popülerleşti giderek.
Bir konu daha var. Stream kavramı. Ona da bakalım.
Yani Kafka Kafka Streams Kafka Streams diye bir ayrı bir ürünü var.
Böyle stream anlamında stream kavramı.
Yani ürün dediğim özellik. Yani şöyle bir şey yapıyor. Kolaylık sağlıyor sana. Mesela diyelim sen A topiğinden alacaksın. B topiğine sürekli bir döngü açan bir şey yapacaksın. Ne yapacaksın? Kendi Java koduyla yazarsan diyelim ya da başka bir dille bir thread alıp sürekli poll etmen lazım. Aldığın mesajı da sürekli producer'la yazman lazım.
Evet.
Stream özelliği diyor ki sana bunlara sen uğraşma. Ben nereden alacağımı söyle. Nereye yazacağımı söyle. Sen ortada bir mantık var. Eşleştirme falan. Sen o mantığı kur. Al onu işle buna yazacağını söyle.
Yaz yani.
Yaz. Böylece o consumer işini kendi hallediyor. Yazma işini kendi hallediyor. Yani bir çeşit iki topic'i birbirine stream etmiş oluyorsun.
Bağlıyor. Evet.
Bağlamış oluyorsun.
Aslında işte Big Data'da buralar Big Data'ya da giriyor bunlar işte.
Evet.
Yani iki ayrı topic var. Buradan buraya kopyalayarak senin onları işlemenden kurtarıyor. Ama sen logic'i yazacaksın.
Evet.
Araya logic dediğimiz şu. Her şeyi almayabilirsin. Örnek veriyorum.
Evet.
Hani bir sipariş geldi. Bir tanesi der ki İstanbul içi siparişleri alayım. O sadece seçersin orada.
Yok.
İstanbul'dakileri.
Şöyle Kafka'da seçme diye bir şey yok ya. Sana illa verecek o. Sadece if yapıp geçebilirsin.
Evet.
Yani dikkat etmezsin.
Sen geçeceksin.
Al, yani sen ilgili olduklarını alıp, evet,
Sana bir logic yapıyor. Sana ben verdim diyor. Tamam mı? Hani ben sana verdim. Sen onun içinde if yap, bir şey yap, alacağını al, almayacaksan alma.
evet almaz.
Sana kal.
Yani böylece
Sen de eğer Ona göre kod yazıyorsun. Böylelikle oraya yazıyorsun. Dağıtabilirsin. Kendin de dağıtabilirsin.
Yani
Sadece belli türdekileri, yani kriter veriyorsun. Sadece belli türdekileri. Mesela şehir içine alayım, şehir dışına alayım. Mesela kurumsal müşterileri alayım gibi.
yani şöyle bir örnek vereyim. Mesela inbox'ın var senin. Sen bir mesaj gönderdiğinde senin inbox'ına yazdık. Ama to kısmı farklı olabilir. Şöyle yapıyorsun. Alıyor inbox'a bir thread stream açıyorsun. Bu bahsettiğim stream. Inbox'a alıyorsun. To'larına bakıyorsun. A kişisi, B kişisi, C kişisi. Onların topic'ine yaz diyorsun.
Evet.
Tek dediğin A to'da şu geçerse topic adı A'nın, to'da B geçerse topic adı B diyorsun. O gidiyor B'nin topic'ine yazıyor.
Geçebiliyor.
A'nın topic'ine yazıyor. Böylece birden çok böyle tık diye dağılıyor.
Evet.
Yani logic'ine odaklanıyorsun. O kadar.
Evet. Tamam, az çok toparladık. Bunlar biraz ağır konular olabilir. Kafka ile çalışacak insanlar için bunları anlattık. Bir de iş ilanlarında görülüyor. İnsanlar bazıları da geçme durumunda kalıyor. Kafka şu anda çok popüler. Hani birkaç şey, Big Data yapıyor, streaming yapıyor, mesaj driven'a yardım ediyor. Event driven architecture'da bile kullanılıyor falan. Çok popüler bir ürün. Burada detayları anlattık ama mantığı bu en azından. Hani ana yapıyı anlayın. Bir sürü veri var, akımlar var. Birisi yazıyor, öbürü okuyor. Ve bunlar da kopabilir, problem çıkabilir. O durumda ne yapılacağını biliyor. Çok fazla istek var, birden fazla kopyası olsun, node olsun işte. Duplikalar, replikalar olsun falan gibi konular hallediyor. Aslında özünde yaptığı işte veri yazıyoruz, öbür veri okuyoruz gibi düşünmeyin diye. Hani basit örneklerde öyle gibi gözükebilir ama işte partition'la işte kaldığı yerden kalma gibi sorun çıktığında asıl hem hız hem de sorun çıktığında nasıl davranacağıyla ilgili araçlar var, destekler.
Evet.
Evet, teşekkür ediyoruz. Kafka'yı da bu şekilde işlemiş olduk.
Ben, ben teşekkür ederim.